Ayar. Ayar.
Ayar doğru cevap.
Afiyet.
Afiyet doğru cevap.
Yakalamak. Yakalamak.
Yakalamak doğru cevap.
Rest çekmek olabilir.
Rest çekmek doğru cevap. Hanımlar beyler, finalde, haftanın finalinde ikinci yarışmacımız Şehnaz Hanım'la buluştuk. Nasılsınız?
İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun, ben de iyiyim. Ne var ne yok?
İyi çok şükür. Yeni yılı kutluyoruz.
Oh yarasın.
Yeni yılı karşılıyoruz.
Oh çok iyi.
İnşallah çok güzel geçecek bu sene hepimiz için, dünyamız için, memleketimiz için.
İnşallah. İnşallah efendim.
İnşallah güzel şeyler olacak.
Umarım öyle olur. Eylül Hanım, siz nasılsınız?
İyiyim ben de.
Çok oldu görüşmeyeli.
Evet. <chuckles> Evet, iyi oldu geldiğimiz yine.
Özlemişsinizdir buraları diye düşünüyorum. Değil mi?
Evet. <chuckles>
Evet. Okul nasıl? Yurt dışına çıktın mı?
Yok, çıkmadım.
Ben...
<chuckles>
25 Ocak'ta.
<laughs> Hayırlısı olsun.
Okul iyi.
Okul iyi, gayet güzel.
Bakalım.
Bugün annenize güveniyor musunuz?
Evet, güveniyorum. Elinden geleni yapacağına da inanıyorum.
Aynen.
Bakalım.
Zaten geçen sefer söylemiştiniz. İstiyorsa bir şey yapıyor bu hanımefendi.
Hı hı, evet.
Bize de gördük yani. Şahitliğimiz bile var buna. Var mı bir puan beklentiniz?
Yok, hiçbir puan beklentim yok.
Yok, keyfimize bakalım diyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Harika. O zaman başlayalım mı? Ne dersiniz?
Başlayalım.
Peki. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Birbiri ardınca atılan hızlı adımlarla yapılan yarış.
Cross, yürüyüş, koşu, koşu,
Yok yok, daha basit düşünün ya. Diğeri hızlı. Koşu doğru cevap. Efendim ikinci dört harfli cevabımız geliyor. Bakalım nasıl sormuşuz. Savaş gemilerinin veya bazı araçların dışına kaplanılan koruyucu özellikle çelik levha.
zırh,
Zırh doğru cevap. Efendim çok bilindik bir eşya soruyoruz. 5 harfli. Bakın nasıl yazmış editörümüz soruyu. İçinde çamaşır yıkanan yayvan ve çukur kap.
leğen,
Leğen doğru cevap. 5 harfli ikinci cevabımızı aha şu soruyla alacağız bakın. Kuru yemiş gibi atıştırmalık yiyecekler için kullanılan bir söz. Kuru yemiş. Aa şey var mı ya biraz?
çerez, çerez,
Çerez doğru cevap. Efendim 6 harfli ilk kelimemiz geliyor sorusuyla Allah muhafaza buyursunlar. Bir gün her canlıyı ziyaret edecek olan ruhani varlık.
Azrail. <laughs>
Azrail. Allah gecinden versin. Editörümüz hayırdır depresyona mı girdi? Azrail niye sorduk şimdi?
Evet yani, o editör buraya gelecek.
<laughs> Burada zaten. <laughs> 6 harfli efendim ikinci aradığımız cevap mastarla bitiyor. Gelsin bakalım nasıl bir soru. Konuğa bir şey ikram etmek.
İkramlık.
Yok yok, o ikram etmek.
Servis etmek.
İşte evet ama nasıl? Başka bir servis etmek olmuyor. Tek kelime bu.
Harf alayım.
Harf verelim efendim. U.
Sunmak.
Sunmak doğru cevap. Efendim 7 harflilere geçtik. Tek başına bir kelime arıyoruz şu soruyla. Eski ve yıpranmış kumaş parçası.
Pırtık.
Ne?
Pırtık.
Yok efendim. <laughs> Pırtık. Susam Sokağı'nda bir kukla gibi duyuldu. Öyle değil ya. İşte eski ve yıpranmış kumaş parçası gibi kenara atıldı.
Paçavra.
Ne?
Paçavra. Paçavra.
Paçavra doğru cevap. Efendim 3600 puanımız ve 2 dakika 43 saniye süremiz var. Fena değil. Ben devam ediyorum.
Tabii.
Efendim her eve lazım bir soruyla devam ediyoruz. Buyursunlar. 7 harfli.
Mandal.
Elektrik devresinde akım çok güçlü olduğunda eriyerek güvenliği sağlayan, kazayı önleyen nesne veya düzenek.
Sigorta.
Sigorta doğru cevap. Efendim şimdi 8 harflere geçtik. Bir taşıt adı soracağız. Gelsin sorusu. Karayolunun ortasında kendine ayrılan özel şeritte yol alan yüksek yolcu kapasitesine sahip bir toplu taşıma aracı.
Metrobüs.
Metrobüs doğru cevap. Şimdi iki kelimeden oluşan kalıplaşmış bir tabir soracağız. Yine 8 harfliyiz. İnanabiliyor musunuz? Buyurun sorusu. Bir yazının dayanak noktası olan asli düşünce.
Ana fikir. Ana fikir.
Ana fikir doğru cevap. 9 harflilere geçtik. Tek kelime ve mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var şu soruyla. Alt anlamlarından biri yaşını bitirmek olan söz.
Yaşlanmak.
Değil, alt anlamlarından biri.
Harf alayım.
Harf verelim efendim. Böyle yaşını bitirmek dışında ne deriz?
Ölmek deriz.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Azrail çıktı, ölmek de çıktı.
Öyle değil ya. <laughs> Hayır hayır öyle değil. Aha, durdurdunuz mu?
Evet, durdurdum.
Ha, <laughs> ay, eyvah. Bu sene ben işte 20 yaşımı nokta nokta.
Doldurmak.
Ne?
Doldurmak.
Doldurmak doğru cevap. 9 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Bir işin sanat veya bilim yönünden ziyade uygulama ve pratik yönüyle uğraşan kimse.
Harf alayım.
Harf verelim efendim. T.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim. Y. Yani bu uyguluyor. Yani bu nasıl diyeyim? Pratik yönüyle uğraşıyor bu. Yani böyle bir fikir yönüyle değil, daha uygulama yönüyle çalışıyor.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim yeri gelmişken. İ. Yani bunlar işte şey, hatta nokta nokta ekip derler. Bu
Teknisyen.
teknisyen doğru cevap. Ödüm koptu açmadınız kelimeyi. Aa, kelime polisi bir şeye takıldı diye. Efendim 10 harflilere geçtik. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bu soruyla bakalım bu soruyu nasıl yazmış editörümüz. Yine Azrail'li mazrailli bir şey olmasın da. Banyo yaparken suyun akış hızını, yönünü ve basıncını ayarlayan delikli aparat.
Duş. Yani duş değil mi? Armatür.
İki kelime. Evet.
Duş başlığı. Duş başlığı.
Duş başlığı doğru cevap. Şehnaz Hanım inanamadı <laughs> cevabın bu kadar basit olmasına. Efendim yine iki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin soru. Hem merhaba hem hoşça kal anlamında yapılan bir eylem.
Bay bay. Güle güle.
Yani
El sallamak.
ne?
El sallamak.
El sallamak doğru cevap. <laughs> Bay bay güle güle mi? <laughs> Bay bay yapmak. Mastarla biten bay bay. Bay baymak. Harika bir sonuç aldık. 9300 puanımız var. 42 saniyede süremiz var. Arttırdığımız. Bence hiç fena değil. Siz nasıl buluyorsunuz?
Bence de iyi. En azından bir önceki yarışmadan daha iyi durumdayım.
Değil mi? Evet, evet.
<laughs> Evet.
Gerçi bir önceki yarışmada da ufak tefek şanssızlıklar olmuştu da ondan.
Evet, olmuştu. Matematiğe takılmıştık.
Evet, <laughs> yine. <laughs> İnanılmaz. Hanımlar, beyler, Şehnaz Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Üçüncü yarışmacımız geliyor.